Stadın içine girmeden önce bir stadı dıştan görmek istemiştim. Aşağıda küçük bir odada e, sanırım stat görevlilerinden birisinin güvercin hobisi var. Güvercinler için yuva yapmış. Büyük ihtimal atıl bir yerde, çok küçük bir nokta. Kimseye zararı olmadan herhalde hobisini gerçekleştiriyor. Bayağı da küçük bir yerde bayağı bir güvercin vardı. <laughs> Güzel bir tesadüf, enteresan bir tesadüf oldu. Herkese bir maç gününden merhabalar. Bugün Bağcılar'dayız. Bağcılar'da Mahmutbey stadındayız. Burada İstanbul ikinci Amatör Lig gruplarından bir maçı izleyeceğiz bugün. Ev sahibi ekip olarak sarı kırmızı renkleriyle sahada Güneşli'yi göreceğiz. Rakip ise yeşil formasıyla Evet, yeşil formasıyla Yeşilce takımı. Ee, bir hafta sonu burada Mahmutbey'de maç izlemek biz de bizim, bizim de planlarımız arasında yoktu. Ee, bugün sabah saatleriyle Dolapdere sanayisine bir işimiz vardı. Ee, sanayiye geldik. İşimiz saat on ikiye doğru anca tamamlandı ve öğleden sonra da biraz devam edecek. Ee, şimdi maç takvimine baktığımızda da Mahmutbey Stadı'nda bir maç gördük. İkinci Amatör Lig A takımlarının maçı. Biz de bu hafta sonunu e, madem buradayız, bekleyeceğiz, vaktimiz de var. Güneşli Yeşilce maçını izlemek için Mahmutbey Stadı'na yol aldık. Şimdi maç önündeyiz. E, tribünlerde büyük ihtimal iki, üç, dört, beş, benimle beraber altı kişi var. E, futbolcuların yakınlarının, arkadaşlarının bile izlemediği bir maçı tribünden bugün burada izleyeceğiz. Umarım güzel bir oyun ve bol gol görürüz. Keyifli geçer. Takımlar da ısınmaya devam ediyor. Maçın başlama saati iki ama şu an saat ikiye on geçiyor. Hala e, maç başlamış değil. Hakem heyeti de sahada değil. Bundan önce U on yedi U on yedi maçı vardı. O maç sanırım biraz ya geç başladı ya da uzadı. Ee, daha yeni bitti. Birkaç dakika oldu. Şimdi Güneşli Yeşilce ısınıp birazdan hakemlerin de gelmesiyle beraber maçı e, başlayacaklar. Biz de bekliyoruz.
Ama elinde götüremeyeceğim. Neyle şununla götürsem getiririm yani.
Mahmutbey stadında ilk yarı sona erdi. Güneşli'nin iki sıfır galibiyetiyle sonuçlandı ilk yarı. Ee, iki takım arasında bariz bir fark var. Hem e, kondisyon farkı hem kalite farkı çok rahat anlaşılabiliyor. Güneşli'de on numara, yirmi numara, aynı zamanda sağ açık ve sağ bek e, takımı sırtlayan oyuncular. E, defans ve e, kaleciye zaten pek bir top gelmedi. E, Güneşli iki sıfır ilk yarıyı galip kapattı. İkinci yarıda da tahmin ediyorum ki birkaç gol daha bulur. Yeşilce'de kontra atak deniyor ama etkili ataklar yakalayamadı. Yakaladıklarında da pek bir e, pozisyona girme durumlar söz konusu olmadı. Şimdi stadyum büfesinden bir çay aldık. İkinci yarının başlamasını bekliyoruz.
Bağcılar Mahmutbey Stadında ikinci yarı başladı. Başlar başlamaz da Güneşli arka arka iki gol daha buldu. Ee, scoreboard, elektronik tabela çalışmıyor. Kaçıncı dakikadayız tam bilmiyorum ama büyük ihtimal elli elli beşinci dakikadayız. Ve maç dört sıfır şu an Güneşli'nin üstünlüğüyle devam ediyor. Yeşilce futbolcular daha çok erken ama maç bitse de gitsek havasında hissettiriyorlar bu durumu. Yeşilce çok kötü kullandı, çok kötü değerlendirdi pozisyon. Şu an hava da gerçekten bozdu. Acayip soğuk başladı. Çok ince de olsa iyi bir yağmur yağıyor. Sentetik sahada futbolcuların işi birazcık daha zorlaştı.
Onlar yemiş mi yemek?
Onları yemek yedim bilmiyorum da e, şey
Bağcılar Mahmutbey Stadı'nda maç sona erdi. İkinci Amatör Lig müsabakasında Güneşli kendi sahasında Yeşilce'yi beş sıfır mağlup etti. İkinci yarının hemen başında Güneşli arka arkaya goller buldu. Maçı dört sıfıra taşıdı. İkinci yarının ortalarında bir gol daha bularak skoru beş sıfıra getirdi. Rakip Yeşilce ise, yani iki takım da ilk kez izledim ama Yeşilce gerçekten hiçbir varlık gösteremedi. Oldukça zayıf bir oyun sahaya koydu. Mahmut Bey'de izlemiş olduğumuz ilk maçtı. Bu taraflara bir daha yolumuzun düşmesi oldukça zayıf. Ama stat büfesinde konuştuğumuz arkadaş bahsettiği birkaç tane takım buradaki tribünleri dolduruyormuş, ateşli taraftarları olduğundan bahsetti. Ee, Bağcılar'a, Mahmut Bey'e bir daha denk gelebilirsek, gelirsek daha tribünlerin dolu olduğu bir maçı seçmek isteriz. Dolapdere Sanayisi'ydi sanırım ismi, İkitelli'de. Ee, birazdan oraya geçip orada da birkaç saatlik büyük ihtimal daha işimiz var. Sonrasında da İstanbul trafiğinin içerisinde kalacağız gibi gözüküyor. Kadıköy'e doğru yol alacağız.